Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyiciler. Milli Piyango Yılbaşı çekilişi heyecanı bildiğiniz üzere başladı. Bu sene 200 milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Yani 200 milyon liranın tamamı talihlilerin olacak. Siz de biletinizi alarak bu heyecana ortak olabilir ve tamamı garantili olarak dağıtılacak olan büyük ikramiyeyi kazanma şansı yakalayabilirsiniz. 31 Aralık gecesi saat 23.15'te Kanal D'de canlı olarak yayınlanacak büyük ikramiye çekilişine herkesi bekliyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde 90 adet top ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5+1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 1 90 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarını açıklamaya.
72 milyon 920 bin 429 TL. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım, 21.33'ü gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler şimdi Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 77 ve sıra geldi makinemiz tarafından belirlenecek ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara 54 ve sıra geldi üçüncü şanslı numaraya. 88 ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. 51 ve devam ediyoruz. Beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. 63 ve sırada 6. şanslı numara var. 67 ve makinemiz Joker numara çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak?
9 Joker numara oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. İkinci makinemize geçiyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Tekrar tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirttiğim gibi Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara 24. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 51, 54, 63, 67, 77, 88, Joker numara 9 ve Süperstar numara 24. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin sonuna geliyoruz. Böylelikle her pazartesi, çarşamba ve cumartesi 21.30'da sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk her daim sizin olsun efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.